Oyuncuların ölümünden sonra onları en güzel şekilde anan en iyi üç oyun. İlk olarak bir Valorant e-spor oyuncusu olan Gizem'den başlıyoruz. Biliyorsunuz altı Şubat'ta ülkemizde büyük bir deprem yaşandı. Hepimize geçmiş olsun. Yaşanan bu depremde hayatını kaybedenlerden biri de Gizem'di. Riot Games bunun farkında olacak ki oyuna Gizem adında bir ünvan ve Gizem için tasarlanmış çok güzel bir kart ekledi. Teşekkürler Riot Games. Sırada sekiz saniyede ace atmasıyla bilinen bir Rainbow oyuncusu var. Aynı zamanda Rainbow sunucusu var, yani Kixstar var. Bir araba kazası sonucu on bir Ekim iki bin yirmi birde vefat ediyor Kixstar. Tabii ki Ubisoft Kixstar'ı unutmuyor ve oyunda ace attığı yere çok güzel bir Kixstar tabelası ekleyerek onu çok güzel bir şekilde anmış oluyor. Ve son olarak Joe bulunuyor. Joe kanser hastası bir gençti. En büyük hayali Riot ofisine gidip orada LoL oynamaktı. Özellikle Jax'la oynamaktı. Çünkü favori karakteri Jax'tı. Riot Games de yine çok güzel bir davranış sergileyerek Joe'yu ofisine davet ediyor ve birlikte oyun oynuyorlar. Sadece bununla da kalmıyorlar. Jax'ın Jaximus kostümünü de birlikte tasarlıyorlar Joe'yla. Joe bu güzel günden sonra vefat ediyor. Riot Games de tabii ki Joe'yu unutmayıp Jaximus kostümüne şöyle bir ses kaydı ekliyor.
Bu senin için evlat.